Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun ikinci bölümündeyiz. Şimdi hemen birinci oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olmayan kullanıcılar doksan sekiz nokta sekiz, abone olan kullanıcılar bir nokta iki. Yani abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna başladık. Ama bu oyun galiba takımlı oyun. Şimdi arkadaşlar şuradaki şey var ya, şuradaki şeyi koruyacağız. Şimdi hemen korumaları koyalım. Ve karşı takımın o şey, o şeyini alacağız, o kutusunu. Şimdi ilk önce hemen şey güvenlik. Siz de koyun lan. Ben bütün her şeyimi harcıyorum. Tamam arkadaşlar koydum. Yani hiç kimse gelemez. Şimdi arkadaşlar onların yerine gidiyoruz. Gel lan buraya, seni gebertmedim mi? Bu arabayı sanki tanıdık. Vallahi bu arabayı sanki bir yerden çıktı. Ben bu arabayı sanki tanıyorum. Neyse boş yapmayalım. Şu silahları da alalım. Bütün silahları alalım. Şimdi arkadaşlar iki olan galiba kazanır. Bir mi iki mi? Ya iki ya bir. Şimdi hemen arkadaşlar onların şeyini alalım. Kutusunu alalım. Sonra zengin alalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hepsi orada. Hepsi orada. Maşallah elli dokuz kişi orada. Ay bak bana geliyor. Oğlum sen kime gidiyorsun? Şunu alıyoruz arkadaşlar. Kaç şimdi arkadaş. Kaç. Araba araba. Gel lan. Gel gel oğlum gel. Dur. Arkadaşlar çok çılgın bir şey yapıyoruz. Hangi arabaysa fark etmez arkadaşlar. La bu araba da çok yavaş gidiyormuş. Şimdi arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Aha yeminime elli dokuz kişi. Arkadaşlar haritaya bakın. Başka bir şey demiyorum haritaya. Aha vallahi yetiştik. Bir de bak bak. Hop, gitti. Ve arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi. Bir puanmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi puan durumu böyle. Yani yapıyoruz bu işi. Birinciyiz. Şimdi hemen ikinci oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Şimdi bu ne? Galiba ne modu oğlum? Pompalı modu ve şey modu. Neydi adı? Bomba modu. Galiba ikisinin birleşimi ya da polislere gidiyor. Arkadaşlar bildiğiniz polisler tek atıyor nedense.
Bak gördünüz mü? Aa, ne oluyor? Niye polis geliyor onu anlamadım. Allah Allah, niye polis geliyor? Ya düşmana sıkmışım, polis geliyor. Ben böyle şey. Gel lan buraya. Gel gel. Ah, benim leşim. Sizden korksaydık buraya gelmezdik lan. Adam olun ha, işte öyle. Mükemmel lafımızı da söyledik. Oo, bak şanslı çocuk. Ya bomba attı ya. Arkadaşlar bir şey olmaz, zaten birinciyiz. Aha adam. Bir dakika. Hadi aleyküm selam, sana geçmiş olsun. Şimdi bombamızı alalım. Araba geçiyor. Salak ya. Arkadaşlar Pro Man. Arkadaşlar niye o kadar kolay oldu? Ben de diyorum çok zor. Vallahi ikinci bölüm çok kolay oldu. Birinci bölümden sonra pro olduk. Aslında birinci bölümde çok proyduk. Ve bitti. Birinci olduk. Bir puan, üç puan aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk on beşle. O kadar kolay oldu yani bizim için. Şimdi hemen üçüncü oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü mü dördüncü mü? İşte bir oyuna geçtik. Bu ne? Takımlı oyun. Yok. Allah Allah, ben takımlı oyun sevmiyorum bak. Aklınıza koyun. Çık arabadan, çık kardeş. Şimdi sana geçmiş olsun diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Ve bileşimizi alıyoruz. Takımımız benim sayemde bir. Arkadaşlar bu bölüm galiba çok az. Bu bir lan söyleyemedim. Bu videolarda on dakika olacak. Çünkü dört maç tek geçeceğim. Ve şu an bu üçüncü maç. Yani bir bölüm sonu. Son. Arkadaşlar üç bir geliyoruz. Bu ne lan? Adamın kafasını yaktım. Ve polisler de geliyor. Gel lan buraya. Polisler bir, bir de e, karşı takım. Onları yenmemiz lazım. Oy güzel bir laftı aslında. Hadi aleyküm. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ya! Allah Allah. Aleyküm selam kardeş. Hadi güle güle kardeş. Mükemmel.
E ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun evladım? Ne yapıyorsun evladım? Hile var arkadaşlar. Bu nasıl ölmedi? He? Ya polis arabasını almış, artistlik yapıyor. Arkadaşlar ben hiç araba almıyorum gördüğünüz gibi. Yani ben adamın ne? Adamı yaktım. Gel lan buraya. Yaktım seni, yaktım seni. Gel gel. Hadi bakalım. Senin takım arkadaşını da öldürürüm, seni de öldürürüm oğlum. Takım arkadaşını diyorum. Arkadaşını da öldürürüm ya. Ölsene. Allah Allah. Boşuna bana iş çıkarmayın. E sonuçta öleceksiniz. Boşuna yani. Çabalaşmayın. Kendinizi yormayın. Lan. Vallahi çok iyi şeyler. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Boşuna polise saldırdık. Polis gitti bizi tutukladı. Bak buradan kaçtı. E bu nasıl yanmıyor? Ya bıçak kullanma ha. Bıçak çok iyidir arkadaşlar. Vallahi biz de böyle bıçak kullansak iyi. Dur ben de bıçak kullanacağım. Gel lan buraya. Sen bana ne bıçak kullanıyorsun he? Dur sana ilk önce yakayım sonra bıçakla yaparım. Tamam öldü zaten. Bak hala bıçaklıyor. Ölmüşsün, niye bıçaklıyorsun? Hadi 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 takım. Gel lan buraya. Ee sen şimdi kuru kuru naneyi yemedin mi? Bu da taze taze. Al öldü, yandı. O da yandı, ben de yandım, geçmiş olsun. Arkadaşlar galiba on yedi leşimiz oldu. Leş gözükmüyor ama yüzde yüz. Hadi aleyküm selam. <laughs> Ha, güldür güldü. Hadi ya oğlum, sen kim artistlik yapıyorsun? He? Al yandın. Düttü düttü düttü. Vallahi en son bıçaklayacaktım. Aa adam geldiği gibi öldürdüm. Hadi aleyküm. Seni mezarda görüşürüz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk. Yani takımımız birinci oldu. Ama ben de takımda birinci oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi iki kişi, yirmi bir kişi öldürmüşüm. Benim için bir alkış.
Nasıl o kadar kişi öldürdüm? Yani yapıyoruz bu işi. Şimdi hemen dört, kaçıncı? Dördüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar ama bu sefer şey oynuyoruz. Neydi adı? Yarış oynuyoruz. Ben yarışta şimdi dördüncü olmazsam benim adım Emre değil. Yani birinci olmam benim imkansız. imkansız. Oh, kamyonlarla geliyoruz. Aslında polis arabası. Ay silah sıkma şeyi de var değil mi? Allah Allah. Ya biz niye pompalıyla silah sıkıyoruz? Hem araba kullanıyoruz hem silah sıkıyoruz. Lan! Arkadaşlar şu an ben birinci olmam lazım. Yoksa naneyi yerim. Şöyle aldık işimizi. Gidiyoruz arkadaşlar. Beşinci şu an. Arkadaşlar galiba lan onuncu olduk. Tamam, onunculuktan kurtardım kendimi derken bir kişi patladı yanımızda. Allah Allah, bak. Ya ben birinci olacağım oğlum. Video kırk dakika bile olsa ben birinci olurum. Aha arkadaşlar bu da patladı. İkinci oluyoruz. Ve arkadaşlar imkansızı başardım ben. Lan! Bak ona çarpmasaydım birinciydim ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci olduk. Arkadaşlar şimdi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi e, videoyu kullanmayan bir sürü kişi var. Şimdi video bitti, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Üçüncü bölümüne görüşürüz.